Yenilenebilir enerjiyi destekleyen kripto varlıklar. Kripto Karbon Enerji sunar.
Kripto Karbon Enerji kanalından herkese merhabalar. Ben Aslı Sevi.
Ben Güneş Aktaş.
Bugün 18 Ağustos Çarşamba ve gündemin öne çıkan başlıklarıyla karşınızdayız. İlk olarak Fitch Ratings'ten El Salvador'un Bitcoin hamlesi için olumsuz yorum geldi. Dünyaca ünlü değerlendirme kuruluşu Fitch'ten El Salvador'un Bitcoin'i yasal para ilan etmesiyle ilgili olumsuz bir değerlendirme geldi. <clears throat> Kuruma göre El Salvador'un bu hamlesi Bitcoin ile hizmet veren sigortacılık şirketleri için yüksek döviz kuru ve kazanç seviyesindeki muhtemel volatilite riskinden ötürü negatif bir güven etkisi yaratacak. Bu konuyla ilgili söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Tabii El Salvador konusu büyük finans devlerinin bayağı gözünü korkuttu.
Hı hı. Cesur bir adım attılar.
Tabii cesur bir adım. Çünkü riskli bir varlık Bitcoin ve haberin devamında da söylüyor zaten. Bu risklerinden dolayı özellikle sigorta şirketlerini uyarıyor.
Hı hı.
Çünkü bu esas sigorta daha stabil gitmesi gereken sektör. Fakat burada bu şirketler elbette ki bunun farkında. El Salvador'daki bu ekonomistler elbette ki bunun farkında veya bu yönde yatırım yapmaya çalışan insanlar elbette ki bu büyük şirketler bu volatilitenin farkında. Bu da amaçları volatiliteden kar sağlamak değil, enflasyondan korunmak, ekonomilerini koruyabilmek.
Hı hı.
Fitch'in de bu hamlesi, daha doğrusu bu tip büyük finans evlerinin bu hamlesi aslında 2017'den beri bildiğimiz, onun öncesinden beri bildiğimiz yatırımcının gözünü korkutmak.
Hı hı.
Şimdi küçük yatırımcıyı korkutamadılar. Büyük yatırımcıyı da, yani esas büyük yatırımcı, devletler.
Hı hı. Hı hı.
Bir gün gelecek, devletler merkez bankalarında rezerv para olarak kripto varlıkları tutacaklar.
Evet.
Hatta kripto karbon enerji token da buna aday. Merkez bankalarında bunu tutacaklar. El Salvador bunun adımını attı.
Hı hı.
Diğer devletler arkalarından geliyor. Fitch bu haberlerle kamuoyu oluşturmaya çalışıyor. Devletleri uyarıyor, girmeyin diye. Ama burada amaç Ne demiştik bir önceki yayınımızda? Paranın sahibi var.
Hı hı.
Amerikan dolarının sahibi kim? Fed. Fed nedir? Bir özel şirket. Amerikan devleti değil.
Hı hı. Hı hı.
Bankaların oluşturduğu bir özel şirket. Belli bir zümreye ait bir para biriminden bahsediyoruz. Bunun tahakkümünden çıkmasını istemiyorlar. Nedir? Kendi parasıyla alışveriş yapmak isteyen, örneğin Saddam demokrasi düşmanı olduğu için mi yıkıldı? Suudi Arabistan var, demokrasi düşmanı ama Amerika'nın kankası. Saddam niye yıkıldı? Çünkü kendi paramla ben doları kullanmayacağım. Kendi paramla alışveriş yapacağım. Pat tepesine çöküverdiler. Libya'da aynı şekilde.
Hı hı.
Fitch, Bitcoin buna en büyük aday. Güvenli, evet, çok güvenli, çok hızlı transfer edilebiliyor ve gerçekten para eline geçiyor.
Hı hı.
Bir kağıt vermiyor. Bunun önüne geçmeye çalışıyorlar. Öyle ya da böyle bir yolunu bulmak istiyorlar. Bu korkutmalar, bu tip haberler de tamamen bununla alakalıdır.
Tarih boyunca büyük krizler olmuş ve o krizler sonrasında yeni bir şeyler ortaya çıkmış, yeni bir araç ortaya çıkmış her zaman.
Evet, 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 evet.
Kripto için böyle bir kriz gerçekleşebilir mi? Yani şu an hali hazırdaki düzenimiz bozulup kripto bir kurtarıcı olarak karşımıza çıkabilir mi?
Amaç da bu zaten. Satoshi geçen programımızda konuşmuştuk. O ilk blokta İngiliz bankalarının para basmasından bahsetmiş.
Hı hı.
Bunu neden seçti? Çünkü bu bir yıkım.
Evet.
Yani geçen de bir örnek vermeye çalıştık. Nedir? 100 birim para var, 100 yumurta var. Her bir yumurta bir birim para yapar.
Hı hı.
Biz cebimize koymuşuz 100 birim parayı. Oh, bir yumurta alabiliyoruz. Yani 100 yumurta alabiliyoruz. Sonra diyor ki ben diyor 100 daha bastım diyor. 200 oldu. Pat cebimizdeki %50 para gitti. Ben emek vermişim, çalışmışım, çabalamışım. Bir para kazanmışım. Emeğimin karşılığını almışım.
Hı hı.
Ama bir anda cebimdeki paranın yarısı gitti. Kim aldı ya? Para <laughs> orada durması lazım. Buna isyan zaten. Ve sistem,
Gittikçe de kötüleşiyor ekonomiler.
evet, yani çünkü sürekli para basıyorlar. Kurtarmak için sürekli para basıyorlar. Çılgın bir para bolluğundayız şu anda. Evet, bu Türkiye'ye gelmiyor çeşitli nedenlerden dolayı.
Hı hı.
Belki de gelmemesi bir yerde tırnak içinde iyi. Burada işte çıkış ne olacak?
Aslında bir patlama noktası olup, evet.
Hızlı, güvenli. Evet, evet. İşte bu patlama noktası bir an gelecek artık. Devletler diyecek ki kendimizi korumanın bir yolu olmalı.
Can simidi olarak.
Evet, altın yaptığımız zaman İngiliz bankalarına bağlanmak zorundayız.
Hı hı.
Oradan o kağıt belgeyi almak zorundayız. Daha uygun, daha uygun, daha uygun nedir? Bu Bitcoin olmayabilir. Şu anki kripto paraların hiçbiri olmayabilir. Kendi yarattıkları bir ortak sistem de olabilir. Ama bu kripto sistem buna aday. Bu Bitcoin ve kripto paralar buna aday ve Görünen köy kılavuz istemez. Yolumuz oraya doğru ilerliyor.
Evet.
Ne kadar korkutsalar da.
Hı hı. Bir diğer haberimize geçelim. Alibaba telif hakkı ticareti için NFT piyasası kurdu. Alibaba ticari marka sahiplerinin NFT'ler oluşturup satmalarına izin veren yeni bir pazar yeri başlattı. Çin menşeli çok uluslu e-ticaret firması Alibaba Group Holding, ticari marka sahiplerinin fikri mülkiyetleri için token haline getirilmiş lisansları satmalarına izin veren yeni bir benzersiz token pazarını piyasaya sürdü. Blockchain dijital telif hakkı ve varlık ticareti olarak adlandırılan yeni NFT piyasası, Alibaba'nın açık artırma platformu üzerinden erişilebiliyor. Platform aracılığıyla başlatılan NFT'ler, Xi'an Blockchain Derneği Telif Hakkı Komitesi tarafından merkezi olarak işletilen dağıtık defter teknolojisi platformu olan New Copyright Blockchain üzerinde paylaşılacak. Bu nasıl bir gelişme?
Çok güzel bir gelişme. Bu işin içerisinde Alibaba'nın olması çok güzel bir gelişme. NFT'yi zaten biliyoruz. Benzersiz token.
Hı hı.
Biz varlığımızı, dijital varlıklarımızı benzersiz hale getiriyoruz.
Parmak izi gibi.
Evet, o tamamen bize ait oluyor. Ve bunun telife dönmesi, yani nedir? Bir video çıkardın, bir yazı yazdın, bir resim yaptın. An meselesiydi. Resimle zaten başladık. Burada Alibaba buna yatırım yaparak bu teknolojinin ne kadar ilerleyebileceğini öngörüyor ve bu teknolojiyi kendi bünyesine katmak istiyor.
Süreci hızlandırıyor aslında, değil mi?
Tabii ki de yani Alibaba dediğimiz şirket, AliExpress'i belki izleyicilerimiz biliyordur.
Hı hı.
Onun esas şirketi Alibaba ve toptan üzerine satış yapan bir şirket ve tüm dünyaya, tüm toptancıları ve üreticileri birleştiren, hatta parakendeciler oradan toptan alışveriş yapması amaçlanan bir şirket.
Hı hı. Hı hı.
Burada kendi ticaretini, tabii kendi ticaretini güvenliğini sağlamaya da çalışıyor.
Ki Amazon'la birlikte çok büyüdü. Çok çok daha büyüdü.
Bu NFT'ler bunun için de kullanılacaktır elbette ki.
Hı hı.
Yani bu mantık. Geçen konuştuğumuzda neyi söylemiştik? Artık teknoloji aletleri, internete bağlanabilen aletler çalınamayacak. Ve bunun ilk adımı. Burada da devreye Alibaba'nın girmesi, hep şu söylenti vardı. Alibaba'nın girmesi şu nedenle önemli. Alibaba Bitcoin alacak mı?
Hmm.
Kapağımızı da başımızı da o yüzden bu şekilde seçtik. Bu adım Alibaba'nın buraya yavaş yavaş emin adımlarla girdiğini gösteriyor. Ve şu an bilmiyoruz, belki almıştır Bitcoin. Belki alacaktır. Planları dahilindedir.
Bu NFT haberi bunun en önemli göstergesi. Bitcoin piyasasına, kripto piyasasına Alibaba da girecek ve Alibaba gibi şirketler girdiği zaman kripto yatırımcısı için çok güzel haberler, çok güzel fiyatlar gelecek demektir.
Ki bünyelerinde çok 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 büyük kitleler var. Tedarikçiler ayrı, perakendeciler ayrı.
Tabii,
Herkes bu sistemi kuracak, kullanacak.
tabii çok güzel bir konuya değindiniz. Onu atlamışım. Çok teşekkür ederim. Geçen Walmart haberinde olduğu gibi Walmart kullanıcıları nasıl böyle bir cüzdan elde edecekse aynı zamanda bu kullanıcılar da cüzdan elde edecektir.
Hı hı. Ki büyük hacimli şeyler çoğu.
Evet, elbet, elbette ve AliExpress'te de bu yansıyacaktır elbette ki.
Hı hı.
Ve <laughs> çağımız emin adımlarla ilerliyor.
Çok hızlı ilerliyor. Şu an her şey çok hızlı ilerliyor. Ben her gün başka bir şok yaşıyorum.
Yani şeyi söylüyoruz ya, Türkiye çok hızlı, işte gündem sürekli değişiyor.
Gerçekten
Biz teknoloji gündemini yakalayamayız.
evet.
Türkiye o kadar hızlı gündemin değişmesine rağmen.
Dün gerçekleşen şeyler şu anda bile hani eskimeye başladı çoktan.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Hani biz yetişmeye çalışıyoruz bu hıza. Avrupalı Futbol Kulübü kripto şirketiyle ortak oldu. Hollandalı PSV EİNDHOVEN, Hollandalı kripto şirketi Anycoin Direct ile bir anlaşma imzaladıktan sonra tüm sponsorluk parası Bitcoin ile ödenen ilk Avrupa Futbol Kulübü oldu. 17 Ağustos'ta yapılan duyuruya göre Avrupa'da kripto para farkındalığını arttırmayı amaçlayan türünün ilk örneği olan ortaklık 2 sezon sürecek.
Çok güzel.
Evet, PSV'nin ticari direktörü Frans Jensen, ödemeyi kolaylaştırmak ve kripto para tutmak için gerekli olan kripto para cüzdanlarını çoktan oluşturmuş. Jensen yaptığı açıklamada kulübün inovasyon tutkusunun Bitcoin ile uyumlu olduğunu belirtti. Ve PSV'nin kriptoya ilk girişi değil. Nisan ayında kulüp 1988 Avrupa Kupası finalindeki tarihi zaferini Ethereum tabanlı Momentable platformunda Non-Fungible Token olarak açık arttırmaya çıkardı.
NFT.
Evet.
NFT.
Hı hı.
Aynen öyle.
NFT olarak.
Bu haberde şöyle bir ayrıntı da var. PSV EİNDHOVEN Bitcoin alacak mı?
Hı hı. Hı hı.
PSV EİNDHOVEN bu anlaşmada, sponsorluk anlaşmasında Bitcoin olarak ödeme alacağını açıkladı.
Hı hı.
Yani PSV EİNDHOVEN Bitcoin alacak. Bu Messi haberinde gördüğümüz, Paris Saint-Germain haberinde gördüğümüz neydi?
Hı hı. Hı hı.
Paris Saint-Germain ödemeyi token'ıyla yaptı bir kısmını ve neredeyse bu token hamlesiyle, PSV token hamlesiyle Messi'nin ücretini çıkardı.
Hı hı.
Buraya almadık o haberi. PSV EİNDHOVEN token geliri, PSV EİNDHOVEN, pardon, Paris Saint-Germain token geliri Paris Saint-Germain'in forma satışıyla eşit derecedeymiş.
Hı hı.
Yani neyi biliriz? Forma satışları futbol takımları için çok önemlidir.
Büyük destektir. Evet.
Bu token'ın da, Paris Saint-Germain token'ın da bununla eşit olması çok önemli, çok güzel bir gelir.
Ki bu daha başlangıç. Evet.
Ben de onu söyleyecektim. Aslında bu gelir çok küçük olduğunu gösteriyor. Paris Saint-Germain'in forma satışlarıyla eşit olması aslında çok küçük olduğunu gösteriyor. Daha çok gidecek yol var.
Ki Fenerbahçe Token da giriş yaptı ve hemen büyük bir ilgiyle karşılandı.
Evet, 230 milyon lira ve bu da başlangıç.
Evet, ilk adım.
Evet, çünkü daha yakılacaklar, bir sürü ayrıntıları var.
Hı hı.
Yavaş yavaş emin adımlarla.
İlerleniyor.
Evet.
Bugünün herhalde teması bu oldu. Evet, İspanya Menkul Kıymet Otoritesi'nden kripto para borsalarına uyarı geldi. 2021 yılında kripto para endüstrisindeki dev büyüme ve kalabalıkların basit şekilde 7/24 yatırım yapma imkanı bulmaları geleneksel finans çevrelerini <laughs> şaşkına çevirirken, batıdan uzak doğuya kadar tüm dünyada devletler ülkelerinde hizmet veren kripto para borsalarını dizginlemek için önemli adımlar atmaya çalışıyor. İtalya ve İngiltere'nin Binance'e karşı operasyonları, Güney Kore, Çin ve Japonya'nın yasakları derken şimdi de İspanyol Menkul Kıymet Otoritesi olan SMC'den içinde Huobi ve Bybit gibi bilindik borsaların da olduğu 12 finans şirketine kayıtsız menkul kıymet satışı nedeniyle uyarı gönderildiğini bildirdi.
Korkutmasın izleyicilerimizi. Bu çünkü olması gereken, bizim herkesin şikayet ettiği, kullanıcıların güvenliğini sağlamak amaçlı yapılan bir hamle.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani Çin'in veya İngiltere'nin uyarısına benzemiyor. Çin'in yaptığına hiç benzemiyor zaten.
Hı hı. Hı hı.
Burada tamamen bir belge gönderiliyor. Belgede ne yapmaları istenen şey yazılıyor. Burada haberimize de zaten gördük bunu. Bu tamamen güvenlik amaçlı ve çok da iyi bir şey aslında.
Hı hı.
Evet, bu regülasyonlar her devreye girdiğinde fiyatta küçük de olsa, bazen büyük de olsa dalgalanma oluyor.
İlla ki. Hı hı.
Fiyat bazen düşüyor, bazen aşırı yükseliyor. Bu normal bir şey. Bu tamamen güvenliğimiz açısından çok önemli ve olması gereken.
Hı hı.
Dediğim gibi izleyicilerimiz kesinlikle korkutmasın çünkü burada sadece bir belge gönderilmiş ve yapılacaklar yazılmış. Bu yapılacaklara uydukları zaman ki zaten uyarlar.
Sıkıntı olmayacaktır.
Evet, uymayanlar da zaten bu piyasa içerisinde çok da yer alabilecek firmalar değil demek ki güvenlik açısından.
Hı hı. Ki zaten büyük orana bakarsak hep olumlu ve hızlı gelişmeler var. Bunlar çok normal.
Evet, evet.
Değişim sancıları illaki olur.
Buradan seyircilerimiz boğa koşusunun, yani fiyatın tekrar katlanarak büyüyeceği o boğa koşusunun geldiğini düşünebilirler. Evet. Birçok insan artık hemfikir.
Hı hı.
Ayıya girdik diyenler bile yavaş yavaş aslında ayı değilmiş demeye başladı. Ayı bize düşüş piyasası değilmiş demeye başladı.
Hı hı.
Ama izleyicilerimizi buradan uyarmak isteriz.
İsterim bu haberler ne kadar önemli olursa olsun her zaman stoplu işlemler açsınlar ve güvenliklerini, yani o risklerini iyi değerlendirsinler. Evet, buradan bir boğa koşusu başlamış gibi gözüküyor ama fiyatta teknik analizde 51.000 seviyesi var. O çok önemli bir seviye, zaten izleyicilerimiz takip ediyorsa diğer kanalları da oradan da bu 51.000 seviyesini duymuşlardır.
Hı hı.
Şimdi kritik bir seviyede, o seviye aşınca 51.000 seviyesi esas bizim gerçekten bu boğa mı değil mi kanıtlayacaktır. Evet, çoğu insan gibi ben de nihai bir zirve olmadığını 64.000'in bunun üstüne çıkacağımızı, en azından 100.000 doları geçeceğimizi düşünüyorum.
Hı hı.
Plan B bu konuda izleyicilerimizin bazıları Plan B'ye aşinadır.
Hı hı.
Çok önemli bir analiz paylaşıyor Plan B düzenli olarak. Şu anda Plan B'nin paylaştığı analize aylık olarak paylaşıyor. Aylık analize gayet uygun ilerliyoruz. Ama dediğimiz gibi güven, yani o risklerini iyi analiz etsinler.
Stoplu devam edin.
Stoplu işlemlerle devam ederlerse hepsi için çok daha iyi olur.
Evet. Şimdi dün konuşmuştuk ve ne dedik?
Evet.
Elektrikler giderse ne olur dedik. Hızlıca bu konuya değinmek istiyorum ki ilerleyen zamanlarda çok daha detaylı birçok şey konuşacağız. Efendim şimdi düşünün, bir anda böyle karanlıklarda kaldık.
Evet.
Mum yakıyoruz falan ama hani az sonra gelecek, birazdan burada olacak gibi bir düşüncemiz var ki son dönemlerde kısa kısa kesintiler yaşamaya başladık sık aralıklarla.
Evet, evet, evet.
Sonra bir baktık 24 saat oldu yok, 48 saat oldu yok, bir hafta oldu yok.
Ki Türkiye'de böyle bir şey yaşamıştık.
Evet, evet. <clears throat> Ne olacak bu durumda?
Kripto paraların güvenliği. Çünkü tamamen elektriğe ve internete bağlı bu sistemler. Bunlar gittiği zaman kripto paraların güvenliğiyle ilgili bir sakınca olur mu? Veya kripto paraların ticaretleri nasıl?
Evet, telefonları nasıl çalıştıracağız? Ne nasıl olacak?
Evet, evet. Ki zaten ilk etapta düşünmemiz gereken elbette ki temel ihtiyaçlarımızdır.
Hı hı.
Bu noktaya gelene kadar çok daha önemli ihtiyaçlarımız olacaktır. Ama diyelim ki komplo teorisi yapıyoruz. Bu noktada kripto varlıklarımız var ve bu kripto varlıklarımız internette, yani daha doğrusu bu blockchain'de kayıtlı.
Hı hı.
Elektrik gitti. Hiçbir madencilik, yani o güvenliği sağlayan hash rate oranı dediğimiz tamamen sıfırlandı. Ortada hiçbir şey yok. Ne yapacağız?
Evet.
Bununla ilgili o para transferleri, diyelim ki o seviyeye geldik. Bütün bu temel ihtiyaçları karşıladık ve geçtik. O para transferi, yani neyi söyleniyor? Altının ne gibi bir güzelliği var? Altının şöyle bir güzel.
Eline tutarsın.
Evet, ve işte artık nasıl bölebilirsem ticaretini yapmaya başla.
Evet. Devam edersin.
Evet, devam edersin. Böyle bir küresel kesintide bizim elbette ki ilk olarak ihtiyacımız kripto karbon enerjinin de bu alanda yatırım yapması tabii ki de çok önemli.
Evet.
İnsanların zihnini açıyor.
Nedir? Evlerimize güneş enerji sistemi kurmak.
Ki bireyler de o şekilde cyce coin'ini arttırıp geliştirebilirler.
Evet, evet, evet. Evet. Bu şekilde ilerliyoruz. Bir radyomuz var.
Hı hı.
Radyo frekansımız var. Yüksek dalgalı bir radyo frekansı üzerinden Bitcoin gönderilebiliyor. Yani Bitcoin göndermek için internete ihtiyaç yok.
Hı.
Bu bağlamda tırnak içerisinde aslında altınla benziyor. Altın nedir? Buradan bir ticaret yapabiliyoruz altınla.
Evet.
Dünya yıkıldı oldu, Allah korusun. Yani böyle bir komplo teorisi gerçekleşti.
Hı hı.
Elektrikler gitti, internete bağlanmada sıkıntı yaşıyoruz. Kendi elektriğimizi kendimiz üretip o anda o işi kurtarmaya çalışıyoruz. Güvenlik problemleri yaşıyoruz. Yine paramıza bir şey olmuyor. Bitcoin bu bağlamda radyo frekansıyla yine güvenliği sağlıyor. Ha bu da nedir? İşte kötü niyetli insanlar vardır, kötü niyetli şirketler vardır.
Hı hı.
Bitcoin ağına girip ağını hacklemek isteyecek olanlar vardır. Geliştiriciler zaten bu noktada şöyle bir yöntem izliyor. Geri döndürülebiliyor aslında blockchain'ler.
Hı hı. Hı hı.
Bu ortak karar vardığında tabii bu çok büyük ve riskli bir işlem. Bu birçok ayrıntıyı içeren bir haber. Dediğiniz gibi ileride çok daha ayrıntılı.
Yani bir yağma olursa bu da kurtarılabiliyor aslında.
Tabii yani
Dijital bir yağma.
güvenliği çok önemsedi bu blockchain camiası.
Hı hı.
Çünkü en önemli saldırı güvenlik üzerinden geliyordu. İşte şöyle eklenecek, böyle eklenecek, şöyle yıkılacak, işte %51 saldırısı, %51 saldırısını gerçekleştirebilmek için Bitcoin'e şu anda milyar dolarlar harcaman gerekiyor.
Hı hı.
O hash rate gücüne ulaşabilmen için.
Hı hı.
Yani benim milyar dolarım <laughs> varsa
Niye onunla uğraşayım?
ki diyelim ki ben milyar dolarım var, 2 trilyon dolara daha yeni ulaşmış bir piyasaya mı saldırırım yoksa trilyonlarca dolar büyüklüğünde, hatta büyüklüğü şu anda bilinemeyen bir bankacılık sektörüne mi saldırırım ki ona saldırmak için birkaç milyon dolarım bile olsa yeterli ki ne yazık ki bankacılık sektörümüz çok iyi olmasına rağmen teknoloji alanında bazen yatırımlarda geri kalabiliyorlar ki burada Akbank örneğini yaşadık.
Daha büyük. Hı hı. Çok da açıkları var.
Akbank ne yazık ki böyle bir olumsuz bir süreç yaşadı. Çok kolay, hızlı bir şekilde atlattılar. Bu da büyük bir avantaj tabii. Ama Bitcoin'de bunlar olmaz.
O riskler yok.
Evet.
Ki o tarz bir felaket ya da durum yaşanmadan en yakın zamanda en hızlı şekilde geri dönüşüm, yenilenebilir enerji kaynakları, bunlara yönelerek aslında sürdürülebilir enerjiye geçmemiz gerekiyor acilen.
Tabii.
Ki dünya en kötü haline bile gelse biz bir şekilde bu enerji kaynaklarını kullanmaya devam edebilelim.
Kripto karbon enerjinin dünkü bir haberinde yani iklim değişikliği ile ilgili
Hı hı. Hı hı.
En kötü rapordur bu diye söylemişler.
Evet, evet, kırmızı alarm veriyor artık.
Evet, evet, ne yazık ki zaten biz kendi hayatımızda bunun sıcağı sıcağına hissediyoruz.
Hı hı.
Evet, yangınları
Evet, bir sürü felaket.
yakan terör örgütü, yangınları çıkaran oradan, evet, her neyse, ama onlar bunun küçük bir alevini ateşlediler.
Her neyse. Evet.
İşte oraya bir şey mi inşa etmek istiyor?
Tüm dünya yanıyor. Tüm.
Küçük bir alevini ateşlediler. Veya ülkeyi bir burhana mı sokmak istiyor terör örgütleri? Küçük bir ateşini ateşlediler. Ama dünya buna hazır. Yanmaya hazır dünya.
Evet, çok ısındı artık. Ve bunun karşısında da çok büyük seller haliyle.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen.
Evet, umarım her şey bir an önce toparlanır, bir an önce dünyamızı kurtarma çalışmalarına başlarız. Bireylerden topluluklara, kurumlara hepsinin işbirliğine büyük ihtiyaç var.
Tabii burada bizlerin önünü açacak olanlar devletler.
Evet.
Devletler bu konuda adım atmalı.
Hı hı.
Yani işte bazı insanlar şirketlerin bu noktada ilerleyeceğini düşünüyor.
Hı hı.
Ben hiç o fikirde değilim. Şirketokrasi denilen kavram artık devletlerin yönetmeyeceği, şirketlerin yöneteceği dünyayı doğru gidiyoruz.
Hı hı.
Ona hazırlık yapmalıyız.
Hı hı.
Böyle bir şey olmayacak elbette ki. Ama şirketlerden medet ummak, örneğin Amazon firması çok sevilen bir firma.
Hı hı.
Ama Amazon'un içerisinde çalışan insanlar onları nasıl yıprattı? Veya işte Amazon'un çıkardığı atık, şimdi bununla uğraşmaya çalışıyor. Bu atığı nasıl düzeltiriz diye çok büyük bir atık, atığa sebep oluyor çünkü.
Hı hı. Hı hı.
Yani burada ozon tabakası delindi. Ozon tabakası yıllar önce delindi. Şirketler hiçbir şey yapmaz. Karına bakar çünkü. Daha çok kar etmek ister.
Evet.
Burada yapması gereken devletler. Devletlere iş düşüyor.
Asıl regülasyon burada gerekli.
Evet, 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 evet.
Kesinlikle. Efendim bizden de bugünlük bu kadar. Yarın yeni gündemle karşınızda olacağız. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Yenilenebilir enerjiyi destekleyen kripto varlıklar. Kripto Karbon Enerji sundu.